Sözünü esirgemeyenlerden, yıllarını haberciliğe vermiş bir isim. Savaş takip eden, Gazze'ye, Tahran'a giden korkusuz bir haberci. Nevşin Mengü iki Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide Ankara'da doğdu. Anne tarafından Balıkesirli, baba tarafından Manisalı. İlköğrenimini Ankara'da, orta öğrenimini T E D Ankara Koleji'nde, lisans eğitimini Bilkent Üniversitesi Siyaset Bilimi bölümünde tamamladı. Yüksek lisansını Galatasaray Üniversitesi'nde Türkiye üzerine toplumsal incelemeler üzerine yaptı. Babası Şahin Mengü Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirmiş, serbest avukatlık, Türkiye Barolar Birliği Genel Sekreterliği ve Türk Eğitim Derneği Genel Başkan Yardımcılığı yapmış bir isimdi. C H P eski Manisa Milletvekili, eski Başbakan Bülent Ecevit'in sıkı yönetim döneminde avukatlığını ve daha sonra C H P eski Genel Başkanı Deniz Baykal'ın avukatlığını üstlenmişti. Nevşin Mengü çocukluğundan beri siyasetle ilgiliydi. Sonuçta evde sürekli siyaset konuşuluyordu ve etrafında siyasetçiler vardı. Yani bir nevi siyasetin içine doğmuştu. Televizyonculuğa iki bin beş yılında Kanal Türk Televizyonu'nda başladı. Dış haberlerden girmişti. Yabancı dili olunca hemen o bölümü almışlardı. Üstelik aylarca maaş bile almamıştı. Bir yıl sonra Habertürk'te muhabirliğe başlayan Mengü torpilli değildi. Öyle ki çok düşük maaşlarla çalışıyordu. Ergenekon davaları süresince adliyenin önünde uyumuştu günlerce. Gazze'ye gitmişliği vardı. Orta Doğu işlerine hep o bakıyordu. Savaş takip etti, savaş sonrası Lübnan'a gitti. Gazze Savaşı'nı takip etti, Kuveyt'e gitti, orada çok haber yaptı, Tahran'a gitti, İran büro şefi olarak çalıştı. C H P milletvekilinin Ankaralı iyi eğitim görmüş kızı İran'a nasıl gitmişti peki? T R T Türk o dönemlerde kurulmuştu ve muhabir arıyordu. Van Ajans aracılığıyla ekibe katıldı. Çeşitli bölge seçenekleri vardı ama Tahran'ı o seçmişti. Bir buçuk sene orada çalıştı. Radikal'de Armağan Çağlayan'a verdiği röportajda şöyle anlatmıştı yaşadıklarını. Ben Habertürk'teyim o zaman ama bu mesleğe başladığımdan beri İran'da çalışacağımı biliyordum ben. Çünkü siyaset bilimine çalışırken de İran hep ilgimi çekiyordu. O sosyolojik ve siyasi yapısından dolayı hep istiyordum İran'a gitmek. T R T Türk kuruluyor o zaman. Gökhan Eren başında. Sonradan öğreniyorum ki Gökhan Eren ben kapıdan girer girmez aha bizim Tahran muhabiri geldi demiş. Bana birkaç başkent saydı. Almatı, Bakü, Atina dedi. Tahran dedi. Ben de tamam Tahran'a giderim dedim. Başımı örtüyordum tabii. İran'da hayat çok gerilimli ve sıkıcı. Ev partisi falan, ev partisi dediğin gidiyorsun birinin evine, kapalı. Orada evde yapılmış arak içiyorsun. O da yani alkol oranı etil mi metil mi belli değil. Salak salak içiyorsun düşene kadar. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Yok yani, bu bir gerçek. Depresyon oranı çok yüksek. Öyle efendim İranlılar çok derin falan. Derinlik merinlik olmuyor kardeşim. Bir kere en basitinden şöyle söyleyeyim. yetmişler Türkiye'si gibi dışarıda doğru düzgün yemek yiyecek bir kafe yok. Neden? Uluslararası zincir girmeyince rekabet yok. Aynı şey dön kebap, dön kebap, kebap pilav, Doğru düzgün kafe yok. Bir tür sosyalizm gibi düşün. Kafeye gidiyorsun, pislik içinde bir yer. Özen yok, sokakta hayat yok. Sıkıcı ve gerilimli bir hayat var. Sürekli bir gerginlik var havada. Tahran sonrası Hürriyet'te çalışmaya başladı. Ardından C N N'e geçti. Haber sunmaya nasıl başladığını Bantmek'ten Özgür Mumcu'ya şöyle anlatmıştı. Hürriyet'te çalışıyordum. Orada herkes kendini dünyanın en ünlüsü ve en önemli insanı zannediyor. Herkeste havalar bin beş yüz ve tabii maaşlar müthiş düşük. O sırada C N N'de on dört on altı haberlerini sunan arkadaşım Seda ayrılmıştı. Ben de gidip C N N'in o zamanki genel müdüründen iş istedim. Bir program vardı aklımda. on dört on altıncı kız gitti, sen onu sun dedi. Tamam dedim, onu sunarım. O zamanlar tabii bu kadar sıkı bir politik ortam yok. Hem sen muhabirsin, yorum da yap biraz, renkli olsun dediler. Sonrasında ana haberde yedi sekiz sene çalıştım. on dört on altı haberleri için başlamıştı ama bir süre sonra beş saat yayın yapar hale gelmişti. Temmuz iki bin on birde mensubu bulunduğu medya grubu bünyesindeki Kanal D'nin ana haber sunucusu Mehmet Ali Birand'ın sağlık sorunları nedeniyle yayına çıkamaması sonucu aynı gün içinde iki farklı televizyon kanalında ana haber bülteni sundu. Ekim iki bin on yedide Bir Gün gazetesinde yazmaya başladı. Aslında önceden de yazabilirdi ama başka bir televizyon kanalında çalışırken yazmasını istemiyorlardı. Deutsche Welle Türkiye YouTube kanalında her salı saat yirmi birde birebir programını sundu. otuz Kasım iki bin yirmide tekrar yayına başlayıp yirmi beş Aralık iki bin yirmide kapanan İstanbul merkezli Olay T V'de ana haber bültenini sundu. on dört Temmuz iki bin yirmi tarihinden itibaren YouTube'da Bugün Ne Oldu başlığıyla günlük haber sunuyordu. iki bin yirmi birde Fox'ta yayımlanmaya başlayan Orta Sayfa adlı programda yer aldı. Aralık iki bin onda dönemin Devlet Başkanı ve Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç, bakanlığa bağlı kurumların bütçeleri ve kurumları ile ilgili milletvekillerinin sorularına Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yanıt verirken T R T'yi kadroculukla suçluyorsunuz ama bir C H P milletvekilinin kızı T R T'den maaşlı çalıştı dedi. Bunun üzerine söz alan dönemin C H P milletvekili Nevşin Mengü'nün babası Şahin Mengü, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında daha önce de kızımın T R T'de çalıştığı ve maaş aldığı iddia edildi. Ben bunu T R T Genel Müdürü'ne de sordum. Bizim maaşlı personelimiz değil dedi. Şimdi aynı konu yine burada çarptırılıyor. Benim kızım uluslararası bir ajansın Tahran muhabirliğini yaptı. Haberleri T R T'de çıktı, özel kanallarda da. Kızımın T R T'den bir gün maaş aldığını ispat edin, bugün milletvekilliğinden istifa ederim dedi. Nevşin Mengü sonrasındaki bir röportajında şöyle demişti. Sayın Arınç babama katılmayabilir, fikri olarak tartışabilirler. Bambaşka ama T R T'ye çalışmış, çalışmamış. Sonuçta ben gazeteciyim. Babamla iliştirilmiş bir gazeteci değilim. Basın yayın kuruluşunda pek çok yerde çalıştım ve babamın hiçbir zaman hiçbir inisiyatifi olmamıştır. Ben arayıp sorarım, geçsem iyi olur mu diye, o da kendin bilirsin der. Aile içinde oldukça demokratiyizdir.
İnsanın Düşünmekten Canı Yanar mı ve Herkes İstediği Gibi Yaşasın gibi kitaplar kaleme aldı. İnsanın Düşünmekten Canı Yanar mı kitabında iki bin dokuz İran seçimlerini yazmıştı. Ancak kitap çıkmadan önce işten çıktığı için ayrıldığı, iş yerini kötüleyeceği ya da muhalif bir kitap yazacağı sanılmıştı. Maddi kaygılar güttüğünü düşünenler de oldu. Oysa o tarihe not düşen bir kitap yazmıştı. Herkes İstediği Gibi Yaşasın kitabını ise Büşra Cebeci ile birlikte kaleme almıştı. sekiz yüz binden fazla abonesi olan kendi adını taşıyan bir YouTube kanalı var. Aslında bu medyanın şekil değiştirmesinden kaynaklı oldu. Bantmek'ten Özgür Mumcu'ya iki bin on yedide verdiği röportajda şöyle demişti. Gençler C N N'de izledim demiyor da Cüneyt Özdemir'in YouTube kanalı var, gördün mü diyor. Yani artık biz gazeteciler iş insanı olmak durumundayız bana soracak olursan. Bir araya gelip kendi network'unu oluşturup ona finansman bulup yürüteceksin işi. Bu iş biraz daha butiğe gidiyor gibi görünüyor. Yıllar önce Radikal'de Armağan Çağlayan'a verdiği röportajda babası sorulunca şöyle yanıt vermişti. Eski C H P milletvekili babam, tam böyle eski tip ulusalcı C H P'li. Hiçbir konuda anlaşamıyoruz. Ben babama göre çok daha solda kalıyorum. Ben liberalim, bana soracak olursan. Özgürlüklere bakış açısı, kimlikleri tanıma anlamında öyleyim. Zaten biz jenerasyon olarak da farklıyız. Onlar soğuk savaş çocukları. Normal böyle olması tabii. Çocukluktan beri et yemeyen Nevşin Mengü yıllardır vegan olarak yaşıyor. Bantmek'ten Özgür Mumcu'ya verdiği röportajda şöyle demişti. Çocukluktan gelen bir şey, hayvanları hep çok seviyordum ve hiç yemek istemiyordum açıkçası. Garip geliyordu bir şeyin kafasını kesip yemek. Çocuk denilecek yaşta et yemeyi bıraktım. Fakat Türkiye'de enteresan bir şey var. İnsanlar nefret ediyor vegansan. Niye ki böyle bir nefret var? Aslında tecavüze uğramış ve çocuğu kendisinden ayrılmış olan bir hayvanın sütünü içiyorsun. Ki ben peynir çok severdim eskiden, vejetaryenken. Öyle düşününce şimdi yiyecek bir şeymiş gibi gelmiyor artık bana. Onun Ironman olduğunu biliyoruz. Uzun mesafe koşusu, bisiklet ve yüzmeye mesai gibi vakit harcıyor. Maratona Ironman'e katılıyor. Üstelik profesyonel sporcularla yarışıyor. Onun için önemli olan birinci olmak değil. Önemli olan yarışı bitirmek. iki bin onlarda koşmaya başladığında Ortaköy'de, Bebek'te dalga geçenler oluyordu. Sabah otuz kilometre koşup öğleden sonra yayına çıkacak kadar azimli ve hayata bağlı bir kadındı. Babası C H P eski milletvekili Şahin Mengü yetmiş üç yaşında hayatını kaybetti. yirmi Eylül iki bin yirmi birde babasını kaybeden Nevşin Mengü Twitter hesabından "Babamı kaybettik. Arayan, soran, başsağlığı dileyen herkese teşekkür ederim. Dostlar sağ olsun" açıklamasında bulundu. Şahin Mengü'nün Ankara'da yüksek tansiyona bağlı burun kanaması şikayetiyle kaldırıldığı Kavaklıdere Bayındır Hastanesi'nde hayatını kaybettiği öğrenildi. Cebeci Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Biz de Nevşin Mengü'ye hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.